Evet arkadaşlar, günün en güzel saati. Kahvemi yaptım. Evleri toparladım. İşler bitti. Gördüğünüz gibi dün dolaplarımı sildim. Tertemiz. Kahvemi alıp Cennet Kafe'ye gidiyorum. Biraz soğuk ama idare eder. Kahvemi içebilirim arkadaşlar. Cennet Kafe yıkandı. Her zamanki gibi her yer derli, toplu, pırıl pırıl arkadaşlar. Huzur. Temizlik demek huzur demek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi her yer mis arkadaşlar. Cennet kafem de tertemiz, yıkanık. Buralarını da siliyorum. Yerleri yıkayıp buraları mermeri de silmeden içim rahat etmiyor arkadaşlar. Evet, geldik kafemize, kahvemizi aldık. Cennet kafem mis arkadaşlar. Biraz soğuk ama olacak arkadaşlar, o kadar yapacak bir şey yok. Kış ayındayız. Hadi bana afiyet olsun arkadaşlar. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun.